A B vektörünü bulalım. Burada A B vektörünün normu isteniyor. A B vektörü B eksi A'ya eşit oluyordu. B vektörü eksi A vektörü. Ki biz buna da konum vektörü diyorduk. Şimdi B vektörünü yazacak olursak B vektörü burada verilen nokta aslında. B noktası. B vektörü B noktasına eşittir. Yani B vektörünün koordinatları eksi bir virgül bir olur. Eksi A vektörü de A noktasına eşit oluyor. Yani üç virgül eksi iki. Şimdi iki vektörü birbirinden çıkarıyoruz. Absisleri kendi arasında çıkaracağız. Yani eksi birden üç çıkaracağız. Ordinatları kendi arasında çıkarıyoruz. Yani birden eksi iki çıkaracağız. Çıkarma işleminde eksilere dikkat etmek gerekiyor tabii. Birincisinin absisini yazıyorum. Eksi bir. Sonra çıkarma işlemi diyorum. İkincinin absisini yazıyorum. üç. Virgül diyorum. Ordinatlara geçelim. Birincinin ordinatını yazıyorum. bir. Çıkarma işlemi. İkincinin ordinatını yazıyorum. Eksi iki. Tabii peş peşe eksiler gelmeyeceği için şöyle parantez kullanacağız. Eşittir diyorum. Burası eksi dört virgül. Şu iki tane eksi artıya dönüşür. bir artı ikiden üç olur. Demek ki bizim A B vektörümüz eksi dört virgül üçmüş. Tabii burada bitmedi. Biz bunun normunu bulacağız. Şunu. Yani uzunluğunu. Şimdi norm A B vektörü eşittir. Şu vektörün reel ve sanal, pardon yine yanlış söyledim. Reel ve sanal değil. Apsis ve ordinatının kareleri toplamının karekökünü alacağız. Apsisi eksi dört. Eksi dördün karesi artı ordinatı üç. üçün karesi. Bunları toplayıp karekök alıyoruz. Evet. Eksi dördün karesi on altı. üçün karesi dokuz. Karekök içinde. Karekök yirmi beş. Bu da dışarıya beş diye çıkar. Yani bizim vektörümüzün, A B vektörümüzün normu beş olacak.